Tam bir mevki veremiyorum bir istihbarat alınmasın diye, ancak kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci ile birlikte şu anda Azerbaycan ordusunun önemli bir mevzisindeyiz. Burada topçu birlikler var.
T V yüz ekibi Azerbaycan'da cephe hattındaydı.
Bugün de biz T V yüz ekibi olarak gerçekten çok önemli bir mevzideyiz. Azerbaycan ordusunun hemen arkamızda ve çevremizde onlarca, belki de yüzlerce otuzluk ve farklı ölçülerde çaplarda top var. Ve şu anda onların da atışları devam ediyor. Hemen arkamdan da bir tane atıldı. Görüyorsunuz hemen arkada işgalci Ermenistan güçlerinin bulunduğu yerler dövülüyor.
Muhabirimiz Burak Ersemiz ve kameramanımız Bülent Kördemirci, Azerbaycan ordusunun en ileri hattındaki topçu birliklerinin mevzisindeydi.
Biz T V yüz ekibi olarak gerçekten çok önemli bir mevzideyiz. Azerbaycan ordusunun hemen arkamızda ve çevremizde onlarca, belki de yüzlerce otuzluk ve farklı ölçülerde çaplarda top var. Ve şu anda onların da atışları devam ediyor. Hemen arkamdan da bir tane atıldı. Görüyorsunuz hemen arkada işgalci Ermenistan güçlerinin bulunduğu yerler dövülüyor.
Azerbaycan ordusunun işgalci Ermenistan'ı Dağlık Karabağ'da günden güne nasıl gerilettiğine bizzat ateş hattında tanıklık ettiler.
Evet, atışlar devam ediyor. Hemen arkamızda da otuzluk bir top var. Bülent Kördemirci'nin görüntüleriyle birlikte çok önemli bir mevzideyiz. Azerbaycan ordusunun mücahitlerinin yanındayız T V yüz ekibi olarak ve buradan işgalci Ermenistan güçlerinin bulunduğu ilerideki mevzilerine karşı yoğun bir top atışı var ve bununla ilgili zaten birçok e, Ermenistan ordusunun zırhlı aracı da tahrip edilmiş durumda. Topçular sürekli dövüyor karşıyı, Ermenistan ordusunun olduğu toprakları ve onun dışında piyadelerinde o tarafa yürüyüşleri devam ediyor. Evet, şu anda tam da cephedeyiz. Kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci ile birlikte top atışları sürekli devam ediyor. İşgalci Ermenistan güçleri sürekli geriye gidiyor. Azerbaycan ordusu, Azerbaycan ordusunun mücahitleri, askerleri, o kardeşlerimiz de sürekli otuz yıl önce işgal edilen topraklarını geri almak için topçu ateşi eşliğinde ilerliyorlar ve her gün daha fazla ilerliyorlar. Bugün de biz T V yüz ekibi olarak gerçekten çok önemli bir mevzideyiz. Azerbaycan ordusunun hemen arkamızda ve çevremizde onlarca, belki de yüzlerce otuzluk ve farklı ölçülerde çaplarda top var.
Ve şu anda onların da atışları devam ediyor. Hemen arkamdan da bir tane atıldı. Görüyorsunuz hemen arkada işgalci Ermenistan güçlerinin bulunduğu yerler dövülüyor. Tekrar ediyorum, bu top atışlarının ardından da belli bir süre sakinlik oluyor. Onun ardından da Azerbaycan ordusunun piyadeleri, komandoları yine o dövülen yerleri ilerliyorlar. Sürekli Ermenistan ordusu da geri çekilmek durumunda kalıyor.
Haydi yiğitlerim, haydi!